Biz burada kuruluşun büyük bölümünde Beşem Haşem bulunuyoruz. Burada bulunan tüm ürünler, Haşem'in aileleri için olan ürünler, Beşem Haşem on, on binden fazla ürün kuruluş tarafından dağıtılmaktadır. Beşem Haşem. Temel ürünlerden, temel ürünlerden et ve tavuk ve balığa kadar her şey çok çok iyi yapılmıştır. Burada Yeruşalim'de tüm sokak boyunca orada çok saygıdeğer ve güzel bir dağıtım olacak. İnsanlar böyle gelecek. Tanrı'nın yardımıyla herkes Harum Sibur'dan bir karton alacak düzenli bir şekilde. Organizasyonu yöneten Rabbi Yaron Ruven'e ve yardım için gelen tüm destekçilere teşekkür ederiz. Tanrı'nın yardımıyla zor zamanlarda yanımızda oldukları için minnettarız. Biz dua ediyoruz. Tüm sokak yardım bekleyenlerle dolu. Herkes umut ve dayanışma içinde, topluluk el ele veriyor. Zor zamanlarda birbirimize destek oluyoruz. Tanrı'nın adıyla birlik içinde güçlüyüz. İnancımız ve sevgimiz bizi ayakta tutuyor. Bu sınavı beraber aşacağız. Kudüs'ün sokaklarında herkes yardımlaşıyor. Yaşlılar, çocuklar, herkes birbirine yardım eli uzatıyor. Tanrı'nın lütfuyla bu zorlu zamanları atlatacağız. Birlikte olduğumuz sürece hiçbir zorluk bizi yıldıramaz.
Kuruluşun başkanı Haham Yaron Bendor, değerli liderimiz ve rehberimiz, topluluğumuza yol gösteren bilge kişi. Kendisi büyük bir özveriyle hizmet ediyor. Onun rehberliği ve bilgeliği sayesinde topluluğumuz güçleniyor ve gelişiyor.
Yeni yıl herkese kutlu olsun. Umarım harika bir yılbaşı ve kefaret günü geçirmişsinizdir ve şimdiki hüküm arkamızda kaldı. Kutsanmış kutsal olana kalplerimizin daha iyi, daha temiz olduğunu göstermek istiyoruz ve güzel bir yıl diliyoruz. Ve bu önemli bayramı coşkuyla kutlamak, geleneklerimizi yaşatmak istiyoruz. Ailelerimizle bir araya gelerek, sevdiklerimizle paylaşarak ve toplumumuzla birlikte bu özel zamanın tadını çıkararak kutluyoruz. Sukkot bayramında tam mutluluk içinde olma yükümlülüğünü yerine getirin. Tevrat'ta Tanrı bunu emreder. Ancak İsrail'de yoksul Yahudi aileler varken nasıl mutlu olabiliriz? Yıl boyu zorluk çektiklerini biliyoruz. Bu bizi etkiliyor. Son haftalarda gönüllüler ve bağışçılar sayesinde ihtiyacı olanlara yardım ettik. Onların desteği olmadan bu imkansızdı. Birlikte daha fazla aileye ulaşmayı umuyoruz. Tanrı'nın yardımıyla örgütümüz İsrail halkının beslenmesine, Tevrat öğrenmesine, manevi ve maddi olarak yardım etmek için çabaladı. Yılbaşı öncesi, sonrası ve kefaret günü sonrası olmak üzere üç Talmud tamamlama etkinliği düzenledik. Bu özellikle savaş zamanında ve açık mucizeleri gördüğümüz bu dönemde İsrail halkına büyük güç verdi.
Videolarda gördüğünüz gibi çeşitli yerlerde gıda dağıtımları yapıldı. Kudüs, Bnei Brak, Netanya ve diğer bölgelerde ihtiyacı olan dul ve yetim ailelere yardım ettik. Bu aileler sadece temel ihtiyaçları için yiyecek istedi. Yardıma muhtaç birçok insan var ve elimizden geleni yaptık. Zor zamanlarda toplumumuzun savunmasız üyelerine destek olmak çok önemliydi. On Ozilen kişiye ulaşıp onları doyurmak yerine aslında neredeyse on iki bin kişiye ulaştık Haşem. Hakadoş, ya yüreklerimizin geliştiğini ve Yom Kippur'un yargısından sonra daha temiz olduğunu göstermek için Am Yisrael'i daha mutlu etmek istiyoruz. Lütfen Am Yisrael'e yardım ederek kampanyaya katkıda bulunun. Hakadoş ya bunun sadece sözlerde olmadığını gösterin. İsrail halkına sevgimizi sözle değil eylemle gösteriyoruz. Kampanyaya cömertçe katkıda bulunun ki daha fazla insana ulaşalım. Bu tatilde on iki bin yerine on beş bin veya yirmi bin aileye yardım etmek istiyoruz. Özellikle dul ve yetim aileler gıda yardımına muhtaç. Yardıma ihtiyacı olan çok yer ve aile var. Her katkı bir ailenin sofrasına bereket getirecek. Lütfen elinizden geldiğince destek olun. Anahtar, gerçekten ne kadar mutlu olduğumuzu ifade edebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaktır. Am Yisrael'i mutlu etmek istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Haşem her birinizi bu kampanyaya şu an bağışladığınız her şey için bin kat bereketlesin. Kol tuv ve hatzlaka.